Evet arkadaşlar, bugün Jurassic World oyunu oynayacağız. Ee, şimdi ilk önceden bir V S'ye başlayalım. Buraları geçiyorum ve V S'ye başlıyorum hiçbir şey demeden. Aynı dinozorlar, hepsi sadece farklı seviye. dört T L al vermemi istiyor. Ben de dört T L'yi verdim. Şimdi dinozorlarımı koyarak bin yüz altmış altı T L verelim. Ee, şimdi ilk vuruşu ben yapıyorum. Bir vuracağım. Çünkü o kalkan yaptı. Yani bir, bir eksi iki yapıyorum. Bir oluyor yani. Ben bir vurmuş olacağım. Ee, o bana iki vuruş yaptı. Şimdi ben de iki vuruş yapacağım. yüz on dokuz koydum adama. Aynısı geldi. Sadece biraz düşük seviye. yetmiş altı oldu. altı canım kaldı. Ee, şimdi ben de üç vuruyorum. Kaç vuracağımı bilmiyorum. iki yüz sekiz vurdum. Şimdi sıradaki geliyor. Bu arada öbür taraftan ardına bakabilirsiniz dinozorun. Bir vurdu. Tabii ki de ben kaybederim. Adım Ay adım diyorum ya, ben ne kadar ya şeyim ya. Tabii ki de arkadaşlar. üç vurdu yani bir vuracağım ben. otuz sekiz vurdum adama. Ee, bana dört vurdu. Tek yedi. Bunda kazanırım inşallah, yoksa kaybedeceğim. dört vuruş yaptım, tabii ki de kazanacağım. Evet, kazandık arkadaşlar. Ee, şimdi geçelim hemen dinozorların olduğu yere. Ee, özel bir kutu verdi ve yeni dinozor geldi. Yeni dinozor geldi arkadaşlar. Bakalım neymiş bu yeni dinozorumuz. Bontia gibi bir şey arkadaşlar. Ee, şimdi hemen bakalım bu yeni dinozorumuza. Ee, evet on T L istiyor. Bende de elli yedi T L var. Verdim. kırk yedi T L'm oldu ve bu yeni dinozoru alalım hemen.
Bunu Argentinosaurus'un biraz yakını bir yere koymak istiyorum. Sadece birkaç mesafe var aralarında. Biraz beş, besleyelim bu dinozorumuzu. on T L vermek istemiyorum. Ee, şuraya bir iki dakika bakmak istiyoruz arkadaşlar. Ee, boşuna bakmışım. Şimdi yapacak bir şey daha yok. Hemen öbür V S'mize geçelim. Dinozorlarımızı seçiyoruz. sekiz seviyelik elli dörtlük kırk dokuzluk Brachiosaurus. Ne alsam şimdi bir de yirmi dokuz Alangsa'yı alıyorum. Hasar. Şu an hala belli olmadı. Şimdi geldi. J V diye biriymiş. Jurassic World demek istiyor arkadaşlar. Kavgaya başlıyorum. Bir vuruşa kadar kaç vurdum? seksen bir vurdum. Ee, canlı olacağını hiç bilmiyorum. Ee, dinozor değiştirdi adam. Ee, şimdi ben vuruyorum işte. yüz doksan dört vurdum, tek yedi dinozor. Üç vurdu, tek kesin tek. Arkadaşlar kesinlikle bu dinozor çok güçlü. Bu dinozor olursa, böyle bu oyununuz varsa bence bu dinozorla her V S gelmelisiniz. Resmen tek atıyor lan adamlara. Şimdi sanırım onda sıra gelecek. Bana gelirse şaşırırım. Bana geldi. Ee, üç yüz kırk vuracağım arkadaşlar. Vurmadım çünkü kalkan çekti adam. Ve kazandık arkadaşlar. Hemen bir gelsin vereceği şey. on tane J V şeyi çıktı. Coin çıktı. Ee, kılıyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Yarın tekrar döneceğiz. Arkadaşlar bay bay.